Bugün hiçbir şey söylemesen bile bu duayı okumanı isterim. Allah'ım, bugün yine içimde tamamlanmamış dualarla, bitmemiş umutlarla, eksik cümlelerle geldim sana. Ne diyeceğimi bazen bilmiyorum ama sen suskunluğu bile anlarsın biliyorum. İçimi daraltan her düşünceyi huzurla değiştir Allah'ım. Kalbimi saran yorgunluğu rahmetinle ört. Söyleyemediklerimi duy, gözümden dökülmeyen yaşı gör, yüreğimdeki sızıya şifa ver. Beni, duaları kabul olan dostlarınla beraber kıl. Onların duasına beni de dahil et. Kalbimi doğrulukla, zihnimi berraklıkla, ruhumdan gelen bir sekinetle sar. Ve lütfen Allah'ım, bugünü sadece yaşatmakla kalma. Güzelleştir, anlamlandır rahmetinle tamamla. Çünkü biliyorum ki seninle başlayan her şey güzelliğe çıkar. Amin.